Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve çok pratik bir içli köfte tarifiyle geldim. Yapılışı gerçekten çok basit. Saatlerce elimizde oymaya çalışmadan pratik bir şekilde yapacağız. Ve dağılmayan, çatlamayan güzel bir hamuru var. Hemen yapılışına geçiyorum. beş yüz gram orta yağlı kıymayı üç dört yemek kaşığı sıvı yağ koyduğum tavada güzel bir şekilde kavuruyorum. on dört tane küçük boy kuru soğan var. Bunları ince ince küçük küçük doğruyorum. Soğanlarınızın tadı çok acıysa soğanların suyunu sıkmanızı tavsiye ederim. Soğanları ekledikten sonra ocağın altı şu an açık, e, yüksek ateşte. Bir dakika bu şekilde kavuruyorum. Bir dakikadan sonra altını kısıyorum ve yaklaşık yirmi dakika boyunca kısık ateşte soğanların rengi, e, değişene kadar, e, güzelce kavuruyorum. Bu işlem önemli. Çünkü soğanlar güzel bir lezzet veriyor, e, kısık ateşte kavrulunca. İçerisinde soğansı bir, e, koku ve tat olmaması için. Dediğim gibi soğanlarınızın tadı çok acıysa suyunu sıkıp ilave edin içerisine. Güzelce rengi değiştikten sonra bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, e, bir çay kaşığı kimyon ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim. E, tuzun miktarında kullandığınız salçanın tuzluluk oranına göre arttırıp azaltabilirsiniz. E, tadına bakarak karar verin. Ve bir iki dakikada bu şekilde salçayla beraber, e, kavuracağım. İsterseniz içerisine bir su bardağı kadar ceviz de ilave edebilirsiniz. Ben ceviz eklemedim. Ben, e, içli köftenin içinde maydanozu seviyorum. O yüzden azıcık doğradım içerisine. Bu da isteğe bağlıdır. Sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Maydanozu da şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen ocaktan alıyorum. Ve çabucak soğa-, e, soğuyup hazırla olması için de gü-, e, başka bir kabın içerisine güzelce aktaracağım. E, kenarda oda sıcaklığında soğuduktan sonra buzdolabına kaldırdım. Çabuk olması için de buzluk kısmına kaldırdım. Çünkü, e, daha sonra göstereceğim zaten videoda. Elimde sıkacağım onları. O yüzden içerisindeki yağın donması önemli. Şimdi hemen hamuru yapma aşamasına geçelim. dört su bardağı köftelik ince bulgurumu kabımın içerisine ekliyorum. bir buçuk su bardağı da, e, neydi bunun adı? İrmik. Heh. İrmiğimi de ekliyorum ve elimle şöyle bir güzelce karıştırıyorum.
Üzerine üç su bardağı kaynar suyu ekliyorum. Bu su bardağı iki yüz milimlik her evde olan klasik su bardağı ve bu suyun her tarafına gelmesini, e, sağlıyorum. Kaşıkla karıştırıyorum. Üzerini bir kapakla veya bir streçle örtebilirsiniz. Ben kapak kullandım. Ee, tamamını güzel bir şekilde karıştırıp suya bulaştırdığım, bulaştırdıktan sonra kapakla kapatıp yaklaşık bir on dakika bekleteceğim. on dakikadan sonra yoğurma aşamasına geçeceğiz. on dakika geçtikten sonra bulgurlar gayet güzel şişmiş. Kaşıkla karıştırıyorum. Hem sıcaklığı geçsin hem de birbirinden ayrışsın diye. Önce kaşıkla yapıyordum. Sonra daha rahat olması için elimle devam ettim. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı kimyon, bir buçuk tatlı kaşığı kırmızı pul, pul biber değil toz biber, bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Tuzun miktarını yine kullandığınız salçanın miktarına göre ayarlayın. Dışarısına, yani hamurun içine kullanacağınız, e, baharatları damak zevkinize göre daha fazla kullanabilirsiniz, farklılaştırabilirsiniz. E, karabiber, e, reyhan, bunları da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı un ve bir tane yumurtayı ekledim. Kenara da bir çay bardağı, e, normal oda ısısındaki soğuk suyu aldım. Şimdi her tarafına salçalı ve yumurtalı kısmın, unlu kısmın gelebilmesi için elimle karıştırıyorum. E, tabii ki bu yumurtayı kırdığınızda bu bulgurun sıcak olmaması gerekiyor. E, bekledikten sonra kırın lütfen, yoksa yumurtanız pişer. Her tarafına güzelce geldikten sonra, e, macun kıvamına gelene kadar bu hamuru yoğuracağım. Ve bulgurlar kurudukça üzerine aşama aşama, e, çay bardağıyla su ekledim. Ne kadar su kullandığımı söyleyeceğim ama kullandığınız bulgurun, e, yani markası belki bunu fark ettirebilir. O yüzden, e, herkes de aynı su miktarı olmayabilir. Şöyle elinizde bir şekil yapın. Çatlamıyorsa, şekil alabiliyorsa, yuvarlanabiliyorsa, bakın açtım ben bunu. Bu şekilde olabiliyorsa kıvamı olmuş demektir. Toplamda üç buçuk çay bardağına yakın su kullanarak hamur kıvamına gelene kadar güzel bir şekilde yoğurdum hamuru. Diyelim ki yanlışlıkla içerisine çok fazla, eh, su kullandınız, birden döktünüz. O zaman içerisine ekstra irmik ekleyerek hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Şimdi buzluktaki kıymaları da çıkarttım ve elimde çiğ köfte yapar gibi sıktım. Ee, bu şekilde, e, kolay bir, e, kolay bir şekilde çok fazla zaman harcamadan yapabilmek için kenara hazır ettim. Bir, e, tabakta su aldım. Elimi suya batırdıktan sonra yaptığım içli köfte hamurundan bir top yapıyorum ve Bu fırın e, poşetleri var ya, tavuk falan yapabilmek için alıyoruz. O poşeti ikiye böldüm. Yani bir kenarından açtım. İçerisine bu top gibi e, yaptığım hamurdan alıp böyle elimle gördüğünüz gibi incecik açıyorum. Streç film kullanırsanız onu açıp yapabilmek biraz zor oluyor. E, bunun yerine buzdolabı poşeti deneyebilirsiniz ama hani şu kilitli poşetlerin kalın olanları, o, onlarla kolay yapabilirsiniz. Dediğim gibi streç film biraz zor oluyor. O yüzden böyle bir poşet kullandım ben. Böyle poşetin kenarından ittiriyorum. İçerisine koydum kıymalı harcımı. Bakın hiç elimde oymadan <laughs> elimi de ıslatıyorum. Sudan yardım alıyorum. Etrafını sardıktan sonra elimle inceltiyorum. Üstten e, fazla olan harcı kopartıp koyuyorum. Tekrar diğerini yapana kadar e, yaparken kullanacağım onları. Elimle sürekli inceltiyorum dış kısmını ve fazlalık kısmın uç kısmına gelmesini sağlıyorum. Gerçekten bu şekilde çok kolay oluyor. Ee, elinde açamayanlar varsa bu yöntem çok pratik oluyor. Ben çok sevdim. Ben ilk defa içli köfte yaptım ve <laughs> ilk defa yapmama rağmen hiçbir sıkıntı karşılaşmadım bu tarifle. O yüzden daha önce yaptıysanız ve beceremediyseniz bu size bir cesaret videosu olsun yani. Gerçekten hem hamuru çatlamadı, dağılmadı hem de şekil verirken inanılmaz kolay şekil verdiğim için e, sıkılmadım da yaparken. Her defasında elimi biraz suya batırıyorum, top yapıyorum. Sonra yine aynı şekilde e, bu poşetin içerisine alıp elimle inceltiyorum. Ve hazırlamış olduğum kıymalı, e, sık sıkmış olduğum kıymayı içerisine koyup poşetten yardım alarak sarıyorum. Etrafını yine e, suyla elimi ıslatıp güzelce e, hamurun birbirine tutuşmasını sağlıyorum gördüğünüz gibi. Ve uç kısmından fazlalık kısımlarının çıkmasını sağlıyorum böyle elimde yuvarlayarak. Buraları biraz hızlandırdım. Çok fazla videonun dakikası uzun olmasın diye. Ee, iyice anlayabilmek için videoların sağ üst köşesinde üç noktalı yer var. Oradan oynatma hızını ister hızlandırabilirsiniz, ister de yavaşlatabilirsiniz. Nasıl izlemek istiyorsanız. Şimdi son bir defa daha göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde aldım. İçerisine sıkmış olduğum kıymalı harcı koyuyorum. Gerçekten isterseniz sıkmaya da bilirsiniz ama tek tek kaşıkla koymaktansa bu şekilde çok pratik oldu. Sarıyorum ve elimi suyla ıslatıp fazlalık kısımların uç kısmına gelmesini sağlıyorum. Dış kısmını elimi suyla ıslattığım için iyice birbirine yapıştırıyorum. Elimde e, yuvarlıyorum. Gerçekten çok pratik ve çok güzel oldu bu şekilde.
Şimdi kızartacağım ben. İsterseniz haşlayabilirsiniz. Bir tencere aldım ve bol yağ koydum. Derin yağda kızartmanız gerekiyor. Yağ iyice kızgın olsun. İçerisine köfteleri koyduğunuzda bu şekilde baloncuklar çıkması lazım. E, kırmızı nar gibi kızarana kadar kızartıyorum. Dediğim gibi isterseniz haşlayabilirsiniz ama bizimkiler e, kızartmayı çok sevdiği için bu şekilde yaptım. Toplamda e, bu ölçülerden e, gördüğünüz büyüklükte yirmi yedi adet içli köfte elde ettim. E, hepsini gösteremedim çünkü bir kısmını yaparken e, yarısından fazlası da yendi. <laughs> Çok azıcık bir e, hamurumdan kaldı. E, yani iç, iç kısmı yetmedi. Onu da böyle küçük küçük yuvarlak yaptım. Un serpmiş olduğum bir tepside yuvarladım. Onu da çorba yapacağım. Gördüğünüz gibi kızarttığım içli köfteler bu şekilde. Kenarı da çok ince oldu. Elimde yapacak olsam bu şekilde yapamazdım gerçekten. Lezzeti şahane olmuştu. İçinin tadı da çok güzeldi. Hamurunun tadı da çok güzeldi. Ve gördüğünüz gibi hiç dağılmadı, çatlamadı. Çok güzel bir şekilde kızardı. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Hatta bol bol yapıp Ramazan'dan önce buzluğa da atabilirsiniz. Belki ben de atmayı düşünüyorum. Onun videosunu da çekip yine kanalımda yayınlarım. Gördüğünüz gibi şahane bir içli köfte tarifi oldu. Yaparsanız lütfen yorumlardan benimle paylaşın. Olumlu veya olumsuz geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bu videoda sizinle ilk defa karşılaşıyorsak da kanalıma abone olarak destek olmanızı rica ediyorum. Beğeni ve yorum bırakmayı da ihmal etmeyin lütfen. Bunlar bizim için çok çok önemli oluyor. Yeni yeni tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.